Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için saglikli yasa T V nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
Limon sağlık için faydalı bir besindir. C vitamini kaynağı olan limonun pek çok rahatsızlığa faydaları bulunur. Limon gibi su da insan vücudunun vazgeçilmezleri arasından yer alır. İkisinin birlikte tüketilmesi sağlık açısından yararlıdır. Limonlu suyun faydalarından bir tanesi kış hastalıklarına karşı koruyucu kalkan olmasıdır. Her sabah bir bardak limonlu su içmek zayıflamaya yardımcı olur. Bağırsak problemlerine iyi gelen limonlu su, bağışıklık sistemini güçlendirir ve zinde kalmaya yardımcı olur. Sağlıklı içecekler arasında yer alan limonlu suyun faydaları saymakla bitmez. C vitamini deposu olan limonlu su zayıflamaya yardımcı olur ve grip, nezle gibi hastalıklara iyi gelir. Limon turunçgillerden küçük bir ağaç türünün meyvesidir. Sağlık için oldukça faydalı olan meyvesi özellikle kış günlerinde sık tüketilmelidir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Limon ağacı yaprak dökmeyen, çiçekli, küçük bir ağaç türüdür. Sağlık açısından oldukça faydalı yenebilir sarı renkli meyvesi ise limondur. Limon bilindiği gibi yüksek bir C vitamini kaynağıdır. Özellikle kış aylarında soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklardan kolayca kurtulmanızı sağlar. Ayrıca düzenli C vitamini alımıyla hastalıklara karşı direncinizi ve bağışıklığın yükselmesinde etkilidir. Faydaları saymakla bitmek bilmeyen limonun suyla birlikte tüketmek doğru bir seçenektir. Hayat kaynağımız olan su ve şifa kaynağı limonun vücudumuza faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kilo vermede etkin bir yardımcıdır. C vitamini açısından oldukça zengindir. Zinde hissetmeyi sağlar. Boğaz ağrısına karşı etkilidir. Vücuttaki iltihaplardan kurtulmayı sağlar. Kandaki oksijen oranının düzenlenmesinde yardımcıdır. Yapılan incelemelerde kanser riskini azalttığı bilinmektedir. Karaciğer sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. Bağırsak dostudur. Kabızlığa karşı etkili bir çözümdür. Ağızda oluşan aftların iyileşmesine yardımcıdır. Diş eti şişliklerinde rahatlama sağlar. Özellikle sabahları içilen limonlu sıcak suyun vücuda faydaları saymakla bitmiyor. Bu etkilerden faydalanmak için her sabah bir bardak limonlu sıcak su içmeyi alışkanlık haline getirmek gerekiyor.
Limonlu suyun en temel faydalarından birisi böbrek taşına iyi gelmesi ve onu önlemesi özelliğidir. Normal şekilde böbrek taşları vücuttan çok fazla rahatsızlık vermeden atılır. Ancak bazen idrar akımına engel olur ve yoğun ağrılara sebebiyet verir. Limonlu su içmek vücuda yeniden su kazandırmada ve idrarı sulandırılmış şekilde tutmada yardımcı olur. Bu da böbrek taşı oluşum riskini azaltır. Limonlu suyun içerisindeki limon suyu sindirim için gerekli olan hidroklorik asit üretimini destekler. Ayrıca asitlik derecesini ve gut hastalığı riskini azaltır. Sindirim sorunlarından şikayetçi olan kişilerin düzenli olarak limonlu su tüketmesi tavsiye edilmektedir. Ayrıca ishal ve benzeri sorunları önler. Kadınlar da adet sancılarından kurtulmak için limonlu su tüketebilir. Bir bardak limonlu su içmek tüm vücudu alkalileştirir ve vücudun pH seviyesini dengeler. Asitli vücut ile bağlantılı birçok hastalık ve durumlar vardır. Uygun sağlık için vücudun alkali durumunu muhafaza etmesi çok önemlidir. Limonlu su vücudun alkali seviyesini normal seviyede tutar. Limonlu suyun faydalarından tam anlamıyla etkili şekilde yararlanabilmek için düzenli şekilde tüketmelisiniz. Bir süre boyunca her sabah limonlu ılık su içerseniz etkilerini hissetmeye başlayacaksınız. Öncelikle daha zinde hissetmenizi sağlayacaktır. Limon içerisinde birçok vitamin ve mineral barındırmaktadır. Bu sayede ilk hissedeceğiniz etkisi vereceği zindelik olacaktır. Bağışıklığı zaman içinde güçlendirecek daha zinde ve güçlü bir bağışıklıkla hastalıklardan korunmayı sağlar. Bağırsaklar daha düzenli bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. Kabızlık sorunu ortadan kalkar. Aynı zamanda daha iyi çalışan bir metabolizma sağlar. Bu sayede de kilo vermeye yardımcıdır. Ayrıca böbrek taşlarının oluşumunu engeller. Vücuttaki pH dengesini sağlar. Düzenli olarak her sabah içilen limonlu ılık su içerek daha sağlıklı ve zinde olmak mümkündür. Limon, bağırsakları aktif olarak çalıştırmada oldukça etkilidir. Sindirim sistemini düzene sokar. Uzun süredir hareket halinde olmayan ve sindirim problemleri yaşayan kişilerde limonlu su hemen etkisini gösterecektir. Sağlıklı şekilde zayıflamak için öncelikle vücutta yer edinmiş ödemlerin atılması gereklidir. Bunun için de bağırsak probleminin giderilmesi en öncelikli ihtiyaçtır. Limonlu su bu konuda size yardım edecektir. Açlık hissini de bastıracağından limonlu su ile zayıflama hayaliniz gerçek olabilir. Limonlu su, gün içinde vücudunuzu alkali seviyede tutar. Bunun etkisi ile de metabolizmanız aktif hale gelir. Hareketli metabolizma her zaman zayıflamada sizi bir adım ileriye götürür.